Sular Vadisi Viyadüğü burası. Sular Vadisi Viyadüğü diye geçiyor.
Kanal İstanbul'da yaklaşık yirmi beş kilometre.
Toplam kırk beş kilometrelik bir proje Sayın Cumhurbaşkanım. Otoyol olarak dört gidiş, dört geliş olarak projeler. Güzel bir proje. Çok ciddi iki yüz bin civarında bir trafik alacak diye öngörüyoruz. Büyük köprüye geldik Sayın Cumhurbaşkanım. Sazlıdere Barajı'nın hemen mansabında olan köprü sekiz yüz altmış metre uzunluğunda olacak. Yürüme. Kendi sınıfında Türkiye'nin en büyük köprüsü olacak Sayın Cumhurbaşkanım. Arz edeceğiz onu size. İki tane büyük ayak, iki ayak arasındaki açıklık dört yüz kırk metre. Eğik askılı dediğimiz bir köprü e, sınıfı. Kaplalı değil de eğik askılı dediğimiz biraz Yavuz Sultan Selim'e de biraz benziyor. Şu iki ayak. Bizim kanal güzergahı da iki ayağın arasından barajdan kuzeye doğru devam ediyor. İstanbul kanalının güzergahının şu an tam üstündeyiz. Bu Küçükçekmece Gölü'nün altından da Halkalı Isparta Kule arasının metrosunu gölün altından e, delme tünelle geçirdik Sayın Cumhurbaşkanım. Bu da yine Kanal İstanbul'a göre yaptığımız projelerden bir tanesi. Onu bitirdik. Bu da inşallah.
Danıştay'la birleşti. Şu var. Biz buraya elli bin konut yapıyoruz. elli bin konut yapıyoruz. Buraya. Yani işte şehircilik olarak karşılıyoruz.
Yapılarından bir tanesini daha hayata geçirdik. Yaklaşık bir tanesini daha arz ettim. Demir yolunu Küçükçekmece'nin altından geçirdik.
Bugünkü konudan dolayı kanallar ağlar, biz bunlarla uğraşırken kanalda ya o da iyi iyi vermemiz lazım.
İki e, ayrı ama kısa kısa iki sunumla size bilgi arz etmek istiyoruz. Bir tanesi Kanal İstanbul'un kendisidir.
İnşasından sorumluyuz. Eti Tünel projesinden başladık. Bugünlere kadar getirdik. Malzemeler, madenler, artık nadir metaller dünyanın her tarafına yayılıyor. Doğudan iyi bir liman olduğunu düşündüğümüzde Karadeniz'de elli milyonluk, yüz milyonluk, yüz kırk milyonluk yani yıllık elleştiren tonaj olarak ifade ediyorum ki Karadeniz'i dünyaya açacak yol bizden geçiyor. Burası e, bir su yolu ya da ne bileyim Yeniköy'le Beykoz ya da ne bileyim Haliç'e girsek e, e, şeyle e, Şişhane ile Süleymaniye'nin metro istasyonlarının zeminlerinde aynıyı gördük. Demek ki şunu ifade etmek istiyorum. Bu kırılganlık Boğaz'da bazı dezavantajlar doğurdu. Her gün İstanbul'u elli dört tane iskelede efendim Eminönü'nden çıkanlar Kadıköy'e, Beşiktaş'tan, Beşiktaş'tan çıkanlar Üsküdar'a ya da Beykoz'dan e, İstinye'ye gibi. Dolayısıyla her gün beş yüz bin, altı yüz bin bir Rus gemisi, e, askeri gemiydi. Dolmabahçe açıklarında e, dümeni kilitlendi. Bizim kıyı emniyeti onu ancak Kadıköy açıklarında durdurabildi. Nasıl ki her şehrimiz bir çevre yolu istiyor bugün. Kamyon tanker girmesin diyor. Biz de İstanbul'umuza bu tankerler girmesin diyelim. Milyonlarımızı bu tehlikeli maddelerden ari tutalım. Yani kanalımızın diğer başka bir sürü kanaldan farklı bir e, şeyi var efendim. Çıkış noktası var. E, burada efendim e, kırk beş kilometrelik bir e, su yolundan bahsediyoruz dalga kanallarıyla beraber. Bunun yüzde yetmiş beşi Sayın Cumhurbaşkanım e, zaten su mecradır diyoruz. Ne demek? Örneğin, örneğin Küçükçekmece Gölü zaten sekiz buçuk kilometresi deniz, denizin parçasıdır. Su kaynağı da değildir. Tuzlu denizin parçasıdır. Örneğin Küçükçekmece ile e, Sazlıdere'nin arası, şuradan gösterebilirim, e, bir altı kilometre su mecradır. E, hali hazırda zaten Boğaz'da on iki saat yukarı gemiler e, geçer, on iki saatte aşağı geçer. Tek yön uygulaması vardır. E, burada iki yüzden fazla uzmanımız çalıştı. Her e, kademedeki, her seviyedeki akademik insanlarımız Ankara'da Macunköy'de bu bölgemizin, bu bölgenin en büyük hidrolik laboratuvarıdır. Biz e, burada mesela nük-, e, Akkuyu Nükleer Enerji Santrali'nin su alma yapılarının sahada e, zemini tanımlamak için ger-, gerek e, jeo, e, fi-, sismik araştırmalar, elektrik dalgaları, suyun akış e, Yönü, hızı, e, karışımı, nasıl bir partikül taşıdığı yukarıda modellenmiştir. Aşağıda da kanalla birlikte. Şunu e, e, bulduk efendim. E, Karadeniz e, malumunuz hep üstten Marmara'ya akar. Yani dünyanın kendi çekim kuvvetleri vesaire gereği Karadeniz suyu